Deniz kıyısında bir ülke.
Gülen ülke,
Öyle bir halkı var ki.
güzel ülke,
Genç bir kral kraliçe.
gülen ülke,
Deniz kıyısında bir ülke.
güzel.
Senin salonda ne işin var? Aa, o elindeki iksir mi yoksa? Ay, bırak onu. Aa, bırak kraliçenin bardağını.
Bu yaptığın şey ne?
Heh, bu vücudu güçlendiren bir iksir. Kışın bunu içen asla hasta olmaz. İyi değil mi?
Yani iyi olmasına iyi de. O iksiri ben de denemesen olmaz mı?
Peki kim deneyecek?
Kendi dene.
Olmaz. O zaman kim gözlem yapacak?
Ha, ben gözlem yaparım. Bak o iksiri bana ilk içirdiğinde ne oldu hatırlıyor musun?
Bu ülke 18 yıldır gülmüyor.
Doğru. Kralla kraliçenin çocuğu kaçırıldığından beri.
Kimse gülmüyor.
<laughs>
Soru şu, biz neden gülüyoruz?
Ben şu konçerto denen adamın iksirinden içtiğimden beri gülüyorum.
Bugün benim doğum günüm, güzel şeyler dilemeliyim. Bir benim güzel bebeğim, sana ninniler söyleyeyim. Minik yanakların hep gülsün, seninle büyüyeyim.
Çıkaracağım zaten. Hadi gel şu saçlarını tarayalım. Ama anneciğim her yıl doğum günümde aynı şeyi söylüyorsun.
Dışarısı tehlikeli, hem de çok tehlikeli. Senin yaşın buna da uygun değil ki. Bana güven Rapunzel, insanları tanırım. Bu kulenin dışında çok kötüler bilirim, bilirim, bilirim.
Bu kulede tek başıma geçti tam 18 yıl.
Kimi şaşkın, kimi kızgın, kimi dargın, kimi iyi, kimi şaşkın, kimi kızgın, kimi dargın.
Kırar mısın?
Sen nasıl çıktın oraya?
Bir kızın saçlarıyla.
<laughs> Ne? Bir kızın saçıyla mı? Bak konçerto, benimle oyun oynamak istiyorsan ben oynamak istemiyorum, tamam mı? Hadi.
Seninle...
Bana bir elma, bana bir mısır, bana bir arpa almadın, asla sırtıma bindirmem. Ben narin bir atım.
Demek saçlarım olmadan 150 yıl yaşlanırım dediğini duydum öyle mi?
Evet. Ayrıca hiçbir anne kızını 18 yıl bir kuleye hapsetmez.
Tüm masalların sonu mutlu bitsin. Ağlamasın, ayrılmasın insanlar. Okuyup son sayfayı gülüp gitsin.